Gençlerden Al Haberi Bülten köşemize hoş geldiniz. Temmuz ayı Gençlerden Al Haberi Bülten köşesinde söz bende. Temmuz ayında 44 yeni gönüllü aramıza katıldı. 51 gönüllümüz dilek gerçekleştirmeye katıldı ve 41 gönüllümüz dilek alımında bulundu. Hastane ziyaretlerinde bulunup riskli hastalıklarla mücadele eden çocuklarımızın dilek alımlarını yapmaya devam ettik. Tüm gönüllerimize teşekkür ediyor ve yeni gönüllerimizi aramıza bekliyoruz. Türkiye'nin dört bir yanında dilek gerçekleştirmeye devam ettik ve İstanbul, Kocaeli, Ankara, Bursa, İzmir, Giresun, Kayseri, Adana, Kahramanmaraş, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin ve Batman'da dilekler gerçek oldu. Temmuz ayında 31 dilek gerçekleştirdik. 2025 yılı itibarıyla toplamda 213, kuruluşumuzdan itibaren ise 5760 dilek gerçekleştirdik. Her bağış riskli hastalıklarla mücadele eden çocukların hayata bağlanmasını sağlıyor. Bize bağış yaparak destek olabilirsiniz.